Geldik işte. Burası. Ne? Burası mı? Oo, kanka çok güzelmiş. Arkadaşlar ilk olarak size arkadaşımı tanıtayım. Arkadaşım Emily yanında. Emily hoş geldin. Hoş bulduk. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Ben açıklamaya veya bırakacağım işte başlığı açıklama işte. Birisine bırakırım. Evet, benim kanalıma da bakmayı unutmayın. Şimdi saç yapalım. Ne dersin? Vallahi bana uyar. Böyle şey yapacak mısın ya? Benim zaten bana yakışmaz. Benim çillerim var. Ama sana yakışır. Emin olmadan <laughs> sürmeyeyim ben şimdi. Ben saçımı yaptırıyorum artık. Dayanamayacağım çünkü. Oo, çok güzel modeller var. Hangisini yaptıracaksın? Ben herhalde yani bunu yaptırırım diye düşünüyorum. Rengini de pem. Ay ben sarışınım ama başka bir renk olsun. Kahverengi yok kanka, sana hiç yakışmaz kahverengi. Sen sarı yakışır sana, bak sarı sarı. Bismillah. Yakışmış mı? Çok iyi oldum bu arada. Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Harika oldun. Şaka mısın? Harikasın. Burada da iki tane buldum. Al yapalım mı? Ne dersin? Biliyorum da ben kendi saçımı yaptım. Tutsana. Benimkiler aşağı bıraktım. Tamam. Yine alırsın, bir şey olmaz. Hangi renk yapayım? Değişik bir renk olsun ya. Bir deneyeyim moru. Yok kanka ya, yakışmadı. Öyle mi diyorsun? İşte bu harika oldu bu arada. Gerçekten mi? Takayım mı? Hayır kanka, abartma istersen. Peki. Nasıl? Yani güzel oldu. İstersen sana da tak. Yok bana hiç yakışmadı. Al sen kendine tak. Takmayacağım ya, istemedim. Bunu burada bırakalım ya. Herhalde almazlar. Bilmem, belki alırlar, emin değilim. Öf, aklına kötü şeyler getirme sen de. Hadi gidelim. Piraya. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Waffle alabilir miyiz? Waffle satıyorsunuz galiba. Evet evet. Size hemen bir porsiyon yaptı. Porsiyon. Peki.
Kaç kişisiniz? Biz 2 kişiyiz. Daha fazla yok. O zaman size böyle 4 tane alalım mı? Hadi hepsini koyuyorum ablam abim için. Abiniz var burada. Yani evet abim ablam. Ah. Niye olmuyor lan bu? Buyurun, hazırladım ben size ya. Bakın bu çok iyi. Waffle. Buyurun. Ben de kalk birisi sen tutsan tamam. Bileti ben tutarım. Çadırlardan birisine geçelim. O çadırlar ücretsiz mi? O çadırlar mı? Yani ücretsiz galiba ya. Emin değilim. Peki biz orada yiyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Tekrar bekleriz. Ay burada kim üstlerini bırakmış böyle ya Allah'ım. En sevmediğim iş. Sen seviyorsun böyle üstüne bırakıyorlar ya. Ay, iğrenç bir şey bu arada. Gerçekten. Ay çok tatlı. Aynı bana benziyor. Gel. Yatmayacaksın değil mi yani? Bir iki saat kaldı konsere. Şarkıları da kapattıralım. Yavaş yavaş insanlar da doldu bu arada. Erken biz geldik. Bayağı insan var ya. Evet bayağı var. Kanka yatmış çadıra. Şunları yiyelim. Boğazına kaçarım. Ah dünya varmış be. Gerçekten şunları çöpe atayım. Şimdi başlar bu arada. Ay evet biraz kata inelim şimdi. Kanka onu niye götürüyorsun? Bilmem. Çok tatlı. Gel aşağı kata inelim. Burada daha bir şey var mı bakayım. Ha fotoğraf var yani de gerek var fotoğrafı. Aynen gel yap inelim. Geldik. Saçımıza ne oldu? Bozuldu, boş ver gidelim. Peki. Yine mi siz be? Şeyimi kaybettik. Başka alacağım. Peki. Bakın buraya gelmiş. Biletleri verin hanımefendi. Anladık VIP'siniz ya. Doğru konuş benimle, yırtarım ağzını.
Seni daha buraya alamam. Kanka gel, başlayacak ya. Ay biz neredeyiz? Kanka kaybettik yani, çok mu geç kaldık aman Allah'ım. Bilmem. Allah'ım bu ne kalabalık. Biz şu taraftayız, gel gel, biz en öndeyiz tabii ki. Biz en öndeyiz yalnız kanka, gel gel aşağı indir, çıkma oraya. Peki be, yerinizi yemedim. Yeme zaten. Bir de yeseydi. Işıkları aç, ışıkları. Evet, işte karşınızda Blackpink.
Blackpink in your area.
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지.
엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도
다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. You gon' like that, da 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 da. You like that?
How you like that? Da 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 da.
Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like? You gon' like that? Da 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 da.
How you like that?
How you like that? Da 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 da. Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that?
날개 잃은 채로 추락했던 날 어두운 나날 속에 갇혀있던.